Tataristan Cumhuriyeti'nde bulunan Sviyazhsk, tarih, kültür ve doğal güzelliklerin zengin bir karışımını sunan eşsiz ve pitoresk bir yerdir. Volga Nehri üzerinde bir ada olan Sviyazhsk, çarpıcı manzarasıyla bilinmektedir. Sviyazhsk Adası, on altıncı yüzyılda askeri bir karakol olarak hizmet verdiği için büyük tarihi öneme sahiptir. Rus İmparatorluğu'nun genişlemesinde önemli bir rol oynamış ve dönemin önemli olaylarına tanıklık etmiştir. Bugün, iyi korunmuş mimari yapıları sayesinde geçmişinin bir kanıtıdır. Doğa severler Sviyazhsk'ın pitoresk çevresinden çok memnun kalacaklardır. Ada gür yeşilliklerle çevrilidir ve Volga Nehri'nin nefes kesici manzarasını sunmaktadır. Yürüyüş yapmak, bisiklete binmek veya pitoresk patikalar boyunca keyifli bir gezinti yapmak için ideal bir yerdir. Sviyazhsk'ta turizm, eşsiz cazibesi ve tarihi önemi nedeniyle giderek büyümektedir.